Arkadaşlar, şimdi size bir puro fabrikasını gezdireceğim. Burada puro üretimi yapılıyor. Şöyle yavaşça bir girelim. Buralarda bu şekilde çok fabrika var. Yani onlarca, belki daha fazla fabrika var. Burada böyle tütünler var. Tütünlerin üstünde işte markaları yazıyor. Nasıl tütündür, ne değildir. Burada mis gibi de kokuyor böyle. Yapılan tütünler burada. Şey prolar. Burada da pro yapıyorlar işte. Evet. Pro makinesi. Hola. Evet, pro yapılırken görüyoruz şimdi. Bir şeyler var. Bu taraftan çekersek daha iyi ışık geliyor. Hı. Böyle sıkıştırıyor. Önce proyu yapraklarını hiç kesmeden bütün yapraklarla. Ölçüleri belli. Sonra bir şeyle yapıştırıyor onu. Kalıbı belli, yerleri belli. Kesiyor ama çok kalın bir pro. Bu nedir böyle ya? Hepsinin ölçüleri farklı farklı. Ya bunlar biraz daha küçük prolar. Burada da tütünler var. Bu tütünler de işte kalitesine göre falan değişiyor herhalde. Burası tütün proların satıldığı yer. Vallahi gösteremiyorum ama müthiş güzel bir kokusu var. Ve binlerce pro.
Ven, ven, para que elija uno.
Hola.
Hola.
¿Cómo estás?
Bien, bien.
<laughs> Bien. ¿Cómo estás? Nasılsın dedim. O da iyiyim, sen nasılsın diyor. Valla bunların hiçbirinin fiyatları yazmıyor ama en ucuzu burada tanesi 10 dolardan başlıyor.
Hola. Ha. Burada var. Evet. Bunun tanesi 12 dolar. Paketi 252 dolar. Ona ne oldu böyle ya? Muhteşem duruyor. Bunlar 10'ar dolar tanesi. Bir puro 300 lira yani. Burada 9 dolar var. 8 dolar var. 9 dolar. Valla 14. 18. Oha. 33. 33 dolar ne ya arkadaş bir sigaraya. Bunlara bak, 31 dolar bir tanesi.
Número 5.
189 dolar anasının gözüydü. 23 dolar bir tane puro bakın. 33 dolar var. Ya çok güzel böyle. Acayip güzel bir yer ya. Şöyle de göstereyim. Ya eminim çok daha pahalıları vardır burada. Ama tabii biz hangileri ne kadar bilmiyoruz. Var, burada 7 dolar da var. Şöyle göstereyim. Hediyelik alacaksanız buraya uğramayacaksınız demek yani. Harbi çok pahalı. Neyse, bu kadar.